Ah, of, çok da yoruldum ya. Aslında taksiyle geldik ama bilmiyorum. Aa, evlerinin girişi çok güzel. Değil mi? Evet, çok güzel. Biraz zenginler, o yüzden güzel. Hmm. Neyse o zaman geçelim istiyorsanız. Olur. Olur. Sonuçta benim görümcem. <laughs> Tık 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 tık. Aa, kızlar geldi büyük bir ihtimalle. Hemen açayım. Çıkarız. Hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk. Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba. Hoş bulduk aşkım. Oh, gel bir tane öpeyim. Kız özledim seni de ya. Of. Oh, hadi geçelim o zaman içeri arkadaşlar. Beni takip edin. Şöyle oturma odasına geçelim. Ee, ne yapıyorsunuz? İyi, sen ne yapıyorsun hayatım? E ben de iyiyim. Ne yapayım? Çalışıyordum işte. E iyiymiş. Bugün mola verdin demek ki. Evet aşkım ya. Çok görüyor ama. Hı, belli. <laughs> Sana getirdiğimiz hediyeleri biz sana vermemizi ister misin? <laughs> Hem vakit geçmiş olur. Olur. İlk önce Razer'ımın hediyesiyle başlayayım. <gasps> Çok güzel bir çanta ve çok güzel bir ev aksesuarı. Bu arada kızlar, size evimi gezdireceğim istiyorsanız. Olur. Olur. Seninkini alabilir miyim? E, bu arada senin adın neydi? Senin adın ne? E, Layla. Ha, memnun oldum Layla. Ben de Lili. <laughs> Çok güzelmiş adın Lili. Teşekkür ederim senin de. Senin adın ne? Maya. Yani Maya. Hmm, memnun oldum Maya. Adın çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Bu da benim sana hediyem. Çok teşekkür ederim. Bunu kızım kullanır. Çok mutlu olacak. Teşekkür ederim. Zaten mor ve pembe rengini çok seviyor. Artık senin hediyeni alayım bakalım. Alalım istersen Layla. Olur. Al bakalım.
Paketi biraz ince düşünülmemiş ama bu aksesuar o kadar pahalı bir aksesuar. Teşekkür ederim. Ee, bu çok güzel bir çiçek. Bu, bunu ben çok istiyordum. Zaten almışsın, teşekkür ederim. Aksesuarı da kızıma veririm artık. Ee, olur. Tamam, o zaman eve gezelim. Telefonları bırak. Bırak, bırak aşkım telefonunu. Tamam, beni takip edin. Tamam. Tamam. Bu arada evin çok büyükmüş Lili. Büyük bir işe sahipsin. Demek ki. Evet. E, Grazer'ın abisi olan yani e, Max çok büyük bir işte çalışıyor. Ben de zaten dolayısıyla zengin oluyoruz. Evet. Görümcene veriyor musun bari para? E, tabii ki veriyorum. Vermezsem olmaz zaten. Bugün hizmetçi gelecekti, gelmedi. Neyse beraber takılırız. Zaten beraber takılacağız da. Size her yeri bol bol gezdireceğim. <laughs> Evet, geldik. Burası e, evin ikinci katı ama biz üçüncü kat diyoruz. Çünkü sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor. Yani ev dört katlı. Gayet güzelmiş. Evet, gayet güzelmiş. Ee, size gelin benim odamı göstereyim. Kıyafetlerimi daha getirmedim çalışan. Çünkü e, tatilde kaldı kıyafetlerim. Gidip kendisi alacak. Ha, bilmiyordum. Lili, söyleseydin keşke. Beraber getirmeye giderdik. Hiç söylemedim vallahi, gidip kendileri getirsinler. Kendileri unuttular zaten. İyi. Burası benim odam. Gelin şimdi size en güzel odaları göstereyim. Bu odayı boş bıraktım. Buraya daha ne yapacağımı bilmiyorum. Ama çok güzel bir e, oturma odası veya salon yapmayı düşünüyorum. Bu ev gerçekten çok büyük. Evet. E, bir şey mi dediniz? Yok yok. Sadece evin çok güzel diyoruz. Ha, teşekkür ederim. Neyse gelin devam edelim. Hmm, Lili, burada yaptıkları neden bana göstermedin? Aşkım göstermeye zaman olmadı. Zaten yeni yaptım. <gasps> Oha! Sen mi yaptın bunları? E, evet. Bakın bu benim. E, bir dakika şuraya geçeyim. Tut aşkım şunu. Buraya sizi alamayacağım. Üzgünüm. Sadece Grazer girebilir. Tamam. Burası benim kendi yaptığım özel heykellerim, heykellerimden doluyor. Daha fazlası var ama Amerika'dalar. Burada gördüğünüz gibi benim yaptığım bir gümüş eserim. Burada gördüğünüz, bunu kızım için yaptım. Bununla tek başıma e, bir yıl boyunca uğraştım. Bunu kızım çok istemişti. Bunu da kendim yapmıştım. Bu ikisini kendime için yaptım. Satıyorum bunları. Bunu da kızım için yaptım. Şurayı da kapatalım hemen. Oops. Evet, kapandı. Burası da en küçük kızımın odası.
Kaç tane kızın vardı aşkım? Ee, iki tane vardı ama biliyorsun ki diğeri işte evlatlıktan reddedildi. İşte eşim falan reddetti. O yüzden olaylar karışık yani. Doğru aslında bebeğim. Kızın odası çok güzelmiş. Dolaplarına bakabilir miyim? Tabii ki bakabilirsin. Bunlar da her yeri karıştı. Bir şey mi dedin? Yok yok. Sen bak. Ha, mor sevdiği belli oluyor. Evet, kıyafetleri falan da çok güzel. Bornozu var. Daha fazla ve daha güzel şeyleri var ama onlar da Amerika'da kaldı. Amerika'da evimiz var çünkü. Of, yatağı da çok güzel ya. Of, yiyeceğim ya. Neyse, devam edelim. Gelin. Burası da burada e, yapacağımız, yani bakım yapacağız burada biliyorsunuz ki. Burada bakım yapacağız ve gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Bornozlar getirtmedi. Sara getirecek birazdan. Burada bir sürü çeşit çeşit maskelerimiz var işte. Bir sürü ama. Dört tane de kremimiz var. Dört tane getirdim e, Fransa'dan. Burada kızımın tuvaleti var. Ben de oturabiliyorum ama <laughs> yapmam yani. Burada böyle şampuanlar var. İşte süsledim burayı çok güzel. Burada da duşumuz var. Banyomuz var yani. Neyse devam edelim. Böyle kızlar. Beğendiniz mi o şeyi? Ee, yani evimin ikinci katına. Evet, bence gayet güzel. Bence de gayet güzel. Aşkım zaten ben hepsinin evine geliyorum. Doğru bebişim. Hadi gelin. Ee, diğer bir üst kata çıkalım. Bir üst katta bizi çok güzel bir şey bekliyor. Acaba ne bekliyor? Acaba ne bekliyor? Bu arada kızlar, e, bu odayı bizim için yapabilirim. Bu oda bence gayet güzel olacak. Akşam burada yatabilmemiz için bir oda ayarlayayım hemen. Sipariş ediyorum, hemen geliyor, hazırlanıyor. Gayet güzel. Evet kızlar, odayı hazırlattım. Yani çok hızlı geldiler ve yaptılar. Yuh derim, başka bir şey demem. Evet, gerçekten bayağı hızlıydı. Ya işte görümcem görümcem canım görümcem. Ee, hadi gelin o zaman odaya bakalım. Oha yuh. İşte mükemmel bir oda. Manzara zaten çok güzel gözüküyor. Evet, akşam belki burada dizi izlemek istersiniz diye şey yaptım. Biz burada yatacağız aşkımla, siz de e, burada yatın. Gayet güzel yani. Oha, yataklar çok rahat. Evet. Yani bu kadar rahat yatakta yatmamış, yatmamıştım. Benim yatağım biraz kırık. Hmm. Sana yeni yatak alırım aşkım, sorun değil. Neyse, bir üst kata çıkalım. Sizi orada bir sürpriz bekliyor. Evet, bir üst kat çok güzel. İyi hadi meraklandık, gidelim.
Ha, bu arada neden her yerde böyle bitkiler var? Aşkım bu dört katta da var. Ben çok seviyorum bitkileri o yüzden. Hmm. Neyse. Evet, gelin bakalım. Ee, size ilk önce evi gezdireceğim demiştim. Sonra hemen partimize geçeriz. Olur, bence gayet güzel olur. Bence de. Hadi gelin ilk önce buradan başlayalım. Burası arkadaşlar benim saunam. Sauna neden var ki? Havuzun yok. Seni görsün. Gelin bakalım. İşte arkadaşlar burası da Lili'nin havuzu. Oha çok güzel. Evet gördünüz mü? Akşam burada yüzeceğiz. Gerçekten havuzum varmış ve mükemmel. Şuna atlayacağım. Hop. Aa yanlışlıkla girdim. Tamam direkt saunaya gir. Sauna direkt kurutuyor. Olur. Bakayım. Gireyim. Yanan ben oldum ya. Yanan ben oldum. Her yerim yandı. Ama hemen kurudu. Evet çünkü otomatik kurutuyor. Yani o anlamda değil. Havuzdan çıktığın anda kuruyorsun. E, bayağı iyiymiş o zaman. Ve sürpriz. Burası da benim küçük kızımın odası. Yani eğlence odası. Burada arkadaşlarıyla falan hep böyle oturuyor. Arkadaşları geliyor. En sevdiği arkadaşı var. O onun için zaten burada iki tane e, koltuk var. En yakın arkadaşı da mı zengin peki? Evet, o bizden daha zengin. Onun koltuğu hangisi? Bu. Ay. Burası da bu arada balkonlu böyle açılıyor. Onun koltuğu burası, kızımın koltuğu burası. Ha, demek ki burası onun, burası onun. Oha, küçükken hep benim olsun istediğim şey. Çok güzel ya. Evet, e, o şu anda her şeye sahip olabiliyor. Ya ışıklarına bak, çok güzel yiyeceğim. Kızınız bugün gelir mi? Hayır, bugün parti yapacağımız için gelmez. E, çünkü onun şu anda arkadaşında kalması için e, arkadaşının annesine verdim. Orada kalıyorlar. Güveniyor musunuz arkadaşının annesine? Evet. Bizim yakın arkadaşız zaten arkadaşının annesiyle. Baya güzel ve kızınız satranç oynuyor mu? Evet, kızım satranç oynuyor. Çok güzel. Uf, çıldıracağım.
Eğer benim de çocuğum olursa... Ee, sen kaç yaşındasın? yirmi yedi. Oha. Sen evli değil misin? Evliyim. Ha. Sen kaç yaşındasın? yirmi yedi. Aynı yaştayız. Evet. Ee, bu arada arkadaşlar Layla en küçüğümüz, on dokuz yaşında. Oha, senin arkadaşın mı? Evet, benim ilkokul arkadaşım. Ama ilkokuldayken ben ondan çok büyüktüm. Yani dört yaş büyüktüm. O da okula yeni başladı. Ben beşinci sınıfa geçiyordum. Biz işte okul başladığında o geçti. Ben de beşinci sınıfa geçtim. Yeni tanışmıştık. Ben de yirmi üç yaşında oluyorum işte. yirmi üç yaşındayım. Neyse neyse boş verin. En alt kata inelim. Orası benim eşimle kendi özel yerim. Odam. Oha, bayağı iyi. Kendi özel odanız var. Evet, çocukların girmesi kesinlikle yasak. Çocuklar girerse telefon, tablet yasak koyuyoruz. Ha, bayağı mantıklı. Evet, çünkü yasak bölge. Ha, işte geldik. Oo, burası çok güzelmiş. Evet. Burada neden çiçek yok? Ee, buraya koymak istemedim çünkü özel alan. Anladım. Hadi gelin geçelim. Şifreye bir gelmesiniz, bakmasanız. Den. Gelebilirsiniz kızlar. Kapanmasına on saniye var. Evet. Burası benim eşimle kendi özel odam. Oha. Yuh. Çok güzel bir oda. Bir mumları kapatabilir miyim? Hayır. Eleyemezsin. Ben kapatabilirim ama. Tamam, sen kapat o zaman. Gördüğün gibi oda gayet güzel. Bu arada arkadaşlar sizi zorbalamıyorum veya size kızgın değilim. Bugün e, çocuğum yani kızım beni çok kızdırdı. O yüzden bayağı bir kızgınım ona. Ha, ismi ne kızının? Emily. Emily. Oha, çok güzel bir isim. Evet, Max'la kendim koydum. Yani ismimize benzer olsun istedim. Ama Lily ile hiç benzemiyor, farkındasın değil mi? Evet. Neyse. Ee, o zaman kendi katımıza geçelim kızlar. Eğlenelim orada yani. Ev turu yaptık resmen. Evet, biraz öyle oldu aşkım. Aa, ben burada kaldım. Hadi gel gidelim. Hoppa. Ha, ne zaman sipariş verecekler acaba? Hiç bilmiyorum ki. Neyse, bekleyelim.
Alo merhabalar. Evet, sipariş verecektik. Lütfen. Tamam. Bari biz de burada bekleyelim. Hakikaten senin annen baban nerede yaşıyordu bu arada? Benim annemle babam e, Gaziantep'te yaşıyorlar. Hı, benimkiler de Kahramanmaraş'ta. Aa, güzelmiş. Vallahi evet. Ama biraz uzaklar ya ikimizinki de. Evet. Acaba ne zaman gelecek şeyler? Hiç bilmiyorum ki. Gelir birazdan ama. Evet. Sipariş gelir. Ah tatlım siparişler geldi. Hadi gel bakalım. Tamam. Hadi gel bakalım. Çok heyecanlıyım. Çok acıktım ya. Allah bir sürü şey sipariş ettik. Çok güzel. Kızlar niye böyle şok oldunuz? Niye böyle şok oldunuz? Bu kadar şeyi nasıl aldın? Kızlar zenginim dedim değil mi? Duymadınız büyük bir ihtimalle. Oh. Tamam şu pizzaları yeriz ama bunlar da böyle kalır. Böyle neyse. Dolabın üstüne koyalım bunları. Ee, burada sebzelerim var. Bu arada kendi evim için şey e, sipariş ettiklerim de var. Onlara bakmayın lütfen. Yani illaki yemek yapıyoruz ya hani, o yüzden kendi evim için de sipariş ettim. Sen yemek yapmayı biliyor musun? Evet biliyorum. Normal değil mi? Doğru aslında. Buradan da meyveli ay sebzeleri açayım.
Yani abimin silahını ben aldım zannediyordum.
Arkadaki seslere takılmayın arkadaşlar. Kardeşim oyun oynuyor. Neyse tamam. Buradaki yumurtaları da koyayım. Su.
Ve öldüm ama.
Kahveler şuraya. Ee, koyar mısın onları? Tabii ki koyarım. Hı. Kızlar bu arada bizim için ee, şey rakı da aldım. İsterseniz içeriz. Yani şey ben içmiyorum. Ee, ben içebilirim. Neyle? Gördüğün gibi üstünde. Tamam içerim. Ay bir koyamadım da ya. O zaman şöyle bırak oraya. Şunun üstüne zaten kahveleri önde şey yapacağız. Tamam. Kendi evim için yine bizim için sipariş ettim. Çok güzel bunun tatları. Şey bunun tanesi ne kadar? Bunun tanesi üç yüz yetmiş beş lira. Gayet ucuz.
Aga ya.
Oha. Oha. Hmm.
Çok iyi ya.
Neyse şunu hemen soğutmadan şunu içine koyalım. Bu burada kalacak.
Kaybet.
Burada kalacak. Bunu atıp geleyim. Birisi atsın lütfen.
Belliydi bu adam beni öldü.
Ben atarım.
Attım geldim. Şimdi şuna bakalım. Slow Market çok pahalı. Evet tatlım, her şeyi oradan sipariş ediyorum. Noodle yeriz diye noodle sipariş ettim. Nugget'ı kendi evim için sipariş ettim. Çünkü illaki bizim evde de tüketiliyor yani. Nugget yiyoruz çünkü. Ben seviyoruz. Dört tane noodle sipariş ettim. Popcorn makinesi de gelecek birazdan. Evet kızlar. Gracie, bunları siz mi sipariş ettiniz? Ee, evet. Yani görüneceğim de ben sipariş ettim. Neyse burayı kapatalım. Bunu götürür müsün bir daha? Tatlım. Götürürüm. Dın dın. Ha, kapı çaldı. Ben bakarım. Merhaba Lili Hanım. Merhaba. Geldi mi siparişim? Evet geldi. Siz hiç uğraşmayın. Tek bunları taşıyın. Ben hemen makineyi taşırım. Makine çok ağır çünkü. Sizin elleriniz yaralanmasını istemiyorum. Aa, bir tane aldı da. Ağzına aldı şimdi. Ama çok lezzetliymiş. Neyse sen devam et. Merhaba kızlar. Merhaba. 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 Şunu nereye koysak acaba? Şunu alalım. Bunu şimdilik buraya koyalım. Bunu atalım şimdi. Ee, Lili Hanım. Airfryer'e atıyorum. Atabilirsin. Oh, attım bitti. Bunu koyacağız. Evet koyuldu. Ah. Ee, iyice her yeri koru lütfen. Eve bugün kimse giremez. Yani ünlüler de dahil lütfen. Tamamdır hanımım. Ya sürekli geliyor bu. Gelmesi normal değil mi? Çok konuşma hadi git. Tamamdır görüşürüz.
Adam yok ki labirent gibi oyun şey ya.
Kendini çok bir şey sanıyor. Of neyse kızlar biz artık keyfimize bakalım. Gelin maske yapmaya çıkalım. Olur.
Oğlum adam yok.
Evet. Geçin. Şey ben biraz asansörden korkuyorum da bu asansör düşmez değil mi? Ya inip çıktık da sürekli. Tatlım. Özel korumalı asansör düşse bile hiçbirimize hiçbir şey olmaz.
Bin
Zengin olduğumu hala anlayamadı gerizekalılar. Haklısın tatlım.
Oo, bayağı yapmış.
Hadi gelin kızlar.
Oğlum altı
Ah, lütfen buraya dokunmayın. Zaten dokunmayacağız. Bana karşı gelme lütfen. Sadece söyledim. Lütfen. Dokunmayacağımız şeye neden söyleyelim zaten? Neden karşı gelelim ki? Sinirlenmeye başlıyorum. Of. Lily saçmalamayı bırakın artık. Tamam, kavga yok lütfen. Geldiğimizden beri zaten bir stres var. Haklısın tatlım. Kendimi çok bir şey sanıyorum gerçekten. Evet kızlar, o zaman gelelim biz Grace'le burada giyineceğiz. Siz de gidin yan odada. Tamam. Sen şu en üsttekini alacaksın tatlım. Ha, tamam, teşekkürler. Evet, şimdi gözlüklerimizi çıkaralım. Şuraya koyalım. Nasıl alacağız? Kıyafetini çekeceğiz. Ah, böyle alacağız. İstiyorsan buraya da koyabiliriz de senin gözlüğün kaldı bilemem. Benim gözüm burada, senin burada gözlüğün. Tamam, artık stres yok. Sizleri seviyorum. Şimdi maske seçelim. Bu arada özür dilerim bağırdığım için. Ben de. Sorun değil. Aa, neyse devam. Kızlar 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 barıştık. Çok basit şimdi. Bakın kızlar, kivili var. Portakallı var. Ejder meyveli var. Ee, mürdümelili var. Mürdümeli mi bilmiyorum. Neyse ne. Aloe veralı var. Ee, bu pembe var. <gasps> Ben pembeyi alacağım. O kadar sıra bekledim ben bu pembeyi almak için. Tamam aşkım, istediğini al. Gayet güzel. O zaman ben de hmm, mürdümeliyi alayım. Benim saçımı niye toplamadı bu? Şunu da ne bakayım. Ha, topladı. Ama ben pembe istiyorum. E, saçımı toplamıyor mu? Aşkım saçını toplamıyorsa olmaz bak. Ah, ha. Of, ben bunu istemiyorum. Bari bu kivili yapayım. Kivili benim kaderimde vardı. Neyse, aloe vera kaldı bana da. O zaman ben de ejder meyveli yaparım. Ya da portakallı yapayım. Portakal gayet güzel. Yüzlerimizi yıkamadık. Direkt yüzlerimizi yıkayalım bence. Bence de. Unuttuk çünkü. Yüzümüzü yıkayalım. İyice temizleyelim. Sonra kremleyelim yüzlerimizi. Bu arada arkadaşlar kremleri e, şey yaptım ben. Yani bilerek böyle az aldım. Yoksa fazla vardı Amerika'daki evimde fazla vardı.
Bunu biz Grazel'le kullanalım. Çünkü bu Grazel'le benimkine özel. Ee, buradan istediğinizi kullanabilirsiniz siz. Seninki mesela portakallı, bu da naneli. Yok özür dilerim, naneli değil. Bu da kil maskesi. Böyle bu kil maskesini kullanabilirsin. Bu da kil maskesi. Ee, ama o bunun da faydaları daha fazla. Bunun faydaları daha az. Bu da aloe veralı maske. Ben aloe veralıyı kullanacağım. Zaten aloe veralı maskem var. Bak arkadaşlar oradan karıştı. Şunu koyayım ben şuraya arkadaşlar. Koydum arkadaşlar. Tamam o zaman. Şimdi kremli maskeye sıkacağız ama şimdi değil, yüzümüzü yıkayalım ilk önce. Yüzlerini yıkarlar. Oh, yüzleri güzel tertemiz oldu. Şimdi kremleri dökelim. Oh, iyice yedirdim. Çok güzel oldu. Şimdi ben de bunu yedireyim. Çok güzel rengi var ya. Evet. Peeling olarak da kullanılıyor. Bu maske olarak da kullanılıyor bu şey. Elimdeki maske. Krem yani. Şimdi dolaba atalım lütfen onları. Yoksa kuruyorlar. Gerçekten kötü oluyor kuruyunca. Evet, kuruyunca çok kötü oluyor kil maskesi hele de. Evet ya, o yüzden kurutmamaya çalışıyorum. Bir dakika. Grazer neredesin? Hangisisin sen Grazer? Ben kimim? Ben kimim? Aa. Aa. Arada bir soğuk gelişme yaşanıyor şu anda. Tamam. Anladım. Ben Lily'yim. Grazer. Layla. Kim bu? Ha. Sen kimsin? Meya. Ha Meya, özür dilerim ya. Adım biraz zor söyleniyor da. O yüzden. Maya desem olmaz mı? Hayır, Meya. Tamam, gelin hadi. Şimdi aşağı inip kahvelerimizi yapıp popcorn yiyelim. Gayet güzel olacak. Part iki için devamı. iki like istiyorum arkadaşlar.